Yukarıda verilen balık kılçığı incelendiğinde sanat alanında yapılan yenilikler ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? bin dokuz yüz yirmi dört okullarda resim ve müzik dersleri okutulmaya başlandı. Musiki Muallim Mektebi açıldı. bin dokuz yüz yirmi üç Ankara Anadolu Medeniyetler Müzesi açıldı. bin dokuz yüz yirmi altı İstanbul Konservatuarı açıldı. bin dokuz yüz yirmi yedi Devlet Güzel Sanatlar Akademisi kuruldu. bin dokuz yüz otuz bir Tiyatro Meslek Okulu açıldı. bin dokuz yüz otuz iki Gazi Resim İş Eğitimi Bölümü kuruldu. bin dokuz yüz otuz dört ilk modern Türk Operası Özsoy Operası sahnelendi. Yine bin dokuz yüz otuz dört İstanbul Şehir Tiyatroları kuruldu. bin dokuz yüz otuz altı Devlet Konservatuarı kuruldu. bin dokuz yüz otuz yedi Gazi Eğitim Enstitüsü Müzik Bölümü kuruldu. Görsel ve işitsel alandaki çalışma, sanat çalışmaları desteklenmiştir. Evet, resim görsel, müzik ise işitsel sanat çalışmalarıdır. Sanatçı yetiştirebilmek için eğitim verecek öğretmen kadrosu kurulmuştur. Evet, Güzel Sanatlar Akademisi kuruldu burada. Enstitüler kuruldu, müzik enstitüleri kuruldu. Evet, dolayısıyla bunu destekler. Şehir tiyatrolarının kurulması, devlet konservatuarının kurulması. Bazı sanat dallarının ülkemizdeki gelişimi çok geç gerçekleşebilmiştir. Bununla ilgili bir detayı görmek yukarıda mümkün değil. Sorumuzun doğru yanıtı bir ve iki yani B seçeneğidir.